Bugün Monopoly oyununu oynuyoruz. 4 tane kartımız var. Buradan bir tane kartımızı seçiyoruz.
Yani 4 tane var. Dördünden birini seçiyoruz. Sen hangisi seçeceksin? Tamam, ben de bunu seçiyorum. Şuradan o ikisini versene. İki tane aynılarını. Mesela seçtiğiniz kartın şu köşesindeki kahramanı, kahraman demeyeyim de işte karakteri alıyorsunuz. Ben işte bunu seçtim.
Başlangıcı koyuyoruz.
Aynen koyalım. Şimdi en başta başlamak için zar nerede? Başlamak için bir tanesini bana ver. Bir tane önce ben atayım. Bunları çekelim mi?
Kayıttayken öyle demiyorsun.
Bir tanesini ben attım. 4 çıktı. Biraz sen at. Sen at, sen at. Hayır hayır. Ben 4 çıktı. Şimdi bir tanesini at. 6 çıktı. Sen başlıyorsun. At ikisini. İkisini at, ikisini. 6 çıktı. 6 ilerlet. Karaköy alıyor musun?
Karaköy alıyorum.
Tamam, şimdi işte tapu kartlarını şuraya, şeyleri buraya koyabilirsin. Şunları ters çevirelim görünmesinler. Şuradan şeyi bulalım. Kaçmış o? Dur bir dakika. Bulalım bulalım. Neydi o? Neydi? Karaköy. Karaköy, Karaköy. Karaköy al. Tamam. Taplar orada. Şimdi senin şey nerede? Kartı nerede? Ha, burada. Önce şunu açalım. Nasıl açılıyordu sen bilirsin.
Evet, ben biliyorum.
Neresinden açıldığını da gösterdi.
Bu yes tuşuna basıyorsunuz. Evet, şimdi Baran'la ikimizin kartını okutuyoruz.
Aynen. Çünkü ikimizin kartını kendisine de belirlemesi gerekiyor mesela. Ama çip önde olmalı. Mesela benim kartımı hemen aldı, anladı helikopter olduğunu. Şimdi seninkini de koyalım. Seninki burada. Tamam. Oldu.
Evet, Şimdi yes tuşuna basarak yüklüyoruz paralarımızı. 1500
1500 lira, 1500 lira yüklendi şu anda.
Şöyle aha benim senin kartını al. Ben de kendi kartımı alayım. Şimdi Karaköy'ün tapusu neredeydi?
Al.
Mesela bir ev alırsanız önce tapu kartını koyuyorsunuz. Göstersin şunu. Mesela o tapu kartı orada görünüyor. Sonra alacak kişinin kartını çip önde duracak bir şekilde koyuyorsunuz.
Evet, aldı.
1400 lirası kaldı mesela. Karaköy artık onun. Al Karaköy'ü. Şimdi ben atayım. Bana 3 çıktı. 1, 2, 3. Dolapdere. Alayım. Yani 60 lira olursa olsun yani. Bir şey fark etmez. Şurada Kasımpaşa var. Şurada Dolapdere var. Dolapdere'yi alalım. Önce şunu okutuyoruz. Orada görünüyor. Sonra benim şey nerede? Ha, burada. Geri çekiyoruz şunu. 60 liram gitti şu anda. Aynen. Dolapdere'yi alıyorum. Şu tapular şurada dursun. Dolapdere şu anda bende. Şunlar da şöyle.
3 attım.
3 attı.
3 ilerledim.
3 ileri gider. Ha.
Ziyaretçi kodesine girdim.
Ziyaretçi olarak gidiyorsun. Eğer buraya gelseydi direkt kodese girerdi.
Ya çift atacaktı ya da para ödeyecek.
Aynen. Şimdi ben atayım. 5 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Ne yazıyor orada? Sirkeci. Sirkeciyi de alıyorum. Kaç lira? 120 lira. Sirkeci burada. Tamam. Sirkeciyi şurada dursun önce bir. Önce bir sirkeciyi okutuyorum. Okuttuktan sonra geri çekip kendi kartımı koyuyorum. Alındı şu anda. Sirkeci benim. Sıra sende.
7 attım.
7 çıktı. 7 ilerlet. Ha şimdi.
İşte
Bu çok önemli bir konu. Buna gelince mesela 100 lira verip istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şu anda arkadaş <laughs> çok şanslı. İsterseniz Yeniköy'e gidebilirsiniz, Tarabya'ya gidebilirsiniz ama önce bir 100 lira ödemeniz gerekiyor. O yüzden buradan şu tuşa basıyorsunuz, değil mi?
ben
Şu tuşa basıp şu alana geliyorsunuz. Bir dakika. Şuna geliyorsunuz. Sonra tike basıyorsunuz. Buradan şu arkadaşı şöyle o işte yapacak kişinin kartını şuraya koyuyorsunuz.
Mesela 100 lirası alındı şu an. Nereye gitmek istiyorsun?
Yeniköy'e almak istiyorum.
Tabii ki de herkes Yeniköy'e gitmek ister. Tarabya da benim olacak o zaman. Şimdi de Yeniköy'ü bulalım. Şurada Tarabya. Yeniköy nerede? Sonunda buldum. Yeniköy'ü şimdi okutalım. Tamam, senin kartını şimdi koyalım. Tamam, Yeniköy artık senin. Bu arada 900 lira paran kaldı. Oradan da görünüyor zaten. Atalım. 7. 7 2 4 6 7. Sevdiğim bir yer Şişli. Şişli'yi şimdi bulalım. Şurada bir tane turuncu var ama. Harbiye. Şişli. Şimdi Şişli'yi şöyle okutalım. Okuttuk. Şu anda Şişli benim oldu. Bunlar burada karışık dursun. Bir şey olmaz. Sen şimdi at. Bu arada yeni köyün var.
3 attım.
3 attı.
1, 2, 3.
Bu arada başlangıçtan geçtiğinden dolayı 200 lira alıyor. Önce 200 liranı alalım. Şu ilkine basıyoruz. 200 lira şu anda hesabına yatırıldı.
Bir de aksiyona geldiğimizde aksiyon kartı seçiyorum.
Bir de böyle bir şeye gelirseniz şu kartlardan bir tanesini çekiyorsunuz. Ne yazıyor bir ver.
Ücretsiz otoparka gidiyoruz.
Ücretsiz otoparka mı? Hiçbir şeye yaramayan. Tamam. <laughs> En alta koyuyoruz tabii de her oyunda olduğu gibi. Ücretsiz otopark. Şurada. Şimdi ben de sıra, ben atıyorum. 3. 1, 2, 3. Aynı yere geldik. Sen at şimdi.
2, 2, 4.
4 attı. Bir daha atacak az sonra. 2, 4. Caddebostanı alacak mısın?
Alıyorum.
220 lira. Caddebostanı. Şurada bir tane kırmızı var. Erenköy. Şurada da var. Bostancı. Bir türlü Caddebostanı bulamadık.
Şuna bir şurada dursun. Siz tabii öyle dağınık yapmayacaksınız. Biz bayağı bir dağınık olduğumuzdan dolayı. <laughs> Şunlar ters dönmüş. Caddebostan. Caddebostan'ı okutalım. Okutuldu. Tamam. Caddebostan senindir. Değil mi? Evet. Sıra. Aa, sen bir daha atıyorsun. Çünkü çift attı.
2 2 attım için
Aynı zarı iki defa attı. 10 attın. 2, 4, 6, 8, 10. Bebek. Güzel yer.
alıyorum.
Hep güzel yerler ona denk geliyor. Bebek buradan şu galiba. Levent. Bebek. Önce şunu okutalım. Sonra alacak kişininkisini. Bebek senindir. Şuradan şöyle. 7 çıktı. 2, 4, 6, 7. Ben de şu anda istediğim yere gidebiliyorum. Ve Tarabya'ya gitmek istiyorum tabii Yeniköy'den sonra. Tarabya iyi yer hani. 350. Şimdi Tarabya'yı alalım şuradan. Ha tamam,
Gitmek istediğin yere.
önce kendi
Gitmek istediğin yere diyorsun.
işte koydum gitmek istediğim yere. Sonra işte istediğim yere gitmek için bu kendi kartımı şey yapıyorum. 100 lira eksildi. Tamam. Şimdi Tarabya'ya geldiğimden dolayı Tarabya'nın kartını şuraya koyuyorum. Tarabya göründü orada. Sonra kendi kartımı koyuyorum. Param eksildi. Tamam. Tarabya benim. Tarabya'yı şöyle koyalım. Sıra sende, atabilirsin.
5 attım.
5 geldi. 2, 4, 5. 200 lira alıyorsun. Aynen. Senin kartın da burada. Ha, <laughs> yanlış koymuş. Ben geçmedim değil mi? Hala başlangıç noktasına.
8. 6, 8. Sultanahmet. Şimdi Sultanahmet 100. Sultanahmet kimse de var mı? Burada var. Sultanahmet seni dur dakika ya, bana geldi. Ben alıyorum. Ha, okutulmuş. Tamam. Tamam, alıyorum Sultanahmet'i. Oyunumuz bu kadar. Hani başka bir önemli bir konusu yok. Değil mi?
Evet.
Bu arada benim kanalımda linki aşağıda. Güzel oyun videoları çekiyorum. Gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.